Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir ea fc 24 bölümüyle ve çok dinamik bir girişle sizlerleyim. Çılgın freekickler izleyeceksiniz şu anda. Bir yandan da ben anlatacağım. Oyunda anlar diye bir mod var ve bu anlarda size farklı farklı görevler veriyorlar. Farklı farklı zorluk derecelerinde. İşte örnek veriyorum, topu kaleciden çıkar, defansa ver.
Well, let's look at this again because it gets better and better each time you see it.
Defanstan orta sahaya geç, orta sahadan santrfora geç, ondan sonra onunla gol at.
It's perfect technique, lots of movement on the ball and nothing the opposition can do about it, apart from free kicks like.
Veya işte freekickler. Veya maçın uzatma dakikaları eşitlikle sonuçlanıp penaltılara giden kısım. İşte en az üçünü kurtar vesaire. Bunları yaptıkça belli bir puan alıyorsunuz ve bu aldığınız puanları bir nevi paraya dönüşüyor gibi düşünün yani. O puanlarla bir mağaza var ve o mağazada arkadaşlar alışveriş yapabiliyorsunuz, paket açıyorsunuz daha doğrusu. Güzel paketler var. Birazdan o paketlerden birini açacağım. Ayrıyetten de Rivals'ta 7.
Well, let's look at this again. It's a great bit of skill.
klasmana çıktım arkadaşlar ve ortaladım da yakında 6'ya da çıkacağım.
Gets both top and side foot on the ball at the same time.
Yani neredeyse hiç FIFA oynamamış biri için bakalım.
Look how much better he gets on that.
Bir şekilde gelişiyoruz.
Excellent goal.
Kadroyu çok acayip bir şekilde kuruyorum. Bayağı para biriktirdim. Güzel oyuncular aldım. O da devam ediyor. Şimdi Rivals ödüllerini toplayacağım. Bir yandan da anlardan bir paket açacağız. Anlardaki paketler birazdan göstereceğim zaten arkadaşlar. Biraz değişik. En başta 60 puana aldığımız bir paket var ve bana hep en iyisi ondan çıktı.
Bu ne lan?
Her paketin belli bir sayısı var alınabilen ve belli bir sürede bir onlar tekrar yenileniyor.
Well, I have a feeling we're going to see this time and time again tonight. It's a fantastic bit of technique. Just to get that much movement on the ball.
81 plus oyuncuların olduğu paketler var.
Wonderful strike.
İşte kaleci, defans ve ondan sonra 81 plus orta saha, 81 plus santrforlar gibi.
Psikopat bir gol ya.
Ve ona 40 puan istiyor. Açıkçası bana hiç güzel bir şey çıkmadı onlardan. Bir tek kaleciyle defansların olduğu kısmı bıraktım. Şimdi orada özellikle satılabilen paketler iş yapıyor. Çünkü güzel oyuncu çıkarsa veya ihtiyacın olmazsa da gidip onu satabiliyorsun abi. Öyle avantajları var. Şimdi göstereyim arkadaşlar biraz orayı.
Well, here's that effort. As you can see, it goes over the wall, starts outside the post, and then comes back in.
Anlar kısmındayım şu anda. Ve burada bir de haftalık gelen görevler var.
What a strike that is.
Ben anların hepsini tamamlamıştım ama her hafta yeni anlar ekleniyor arkadaşlar. Yani bir seri olarak ekleniyor. Ve haftalık görevlerde 3 tane anlar oyna vardı. Çılgınlar gibi bekledim. Bana zaten yukarıda görüyorsunuz bakın 33 UT yazıyor. 33 puan lazımdı istediğim paketi açmak için. Bilerek de her hafta geç geliyor. Haftalık görevler 2 gün sonra güncellenecek. Ama işte bir hafta sonuna geliyor. Yani 5 gün beklemek zorunda kalıyorsun haftalık görevin XP'sini de bitirebilmek için. Bilerek abi burada 4 tanesini yaptım. Zaten gördüğünüz free kick golleri de oradandı. Ve abi 33 puanı topladım. Şimdi ne olacak? 2 gün sonra haftalık görevler güncellenince kalanları da buradan yapacağım ve yeni anlar gelene kadar en azından onu da tamamlamış olacağım abi. Bakın onu da şuradan göstereyim. Bak abi burada haftalık görevler var. Burada da anlar kısmı var. Buradan ekstra ödüller veriyor size yaptığınız zaman. Bir de tamamladığınız zaman da ekstra XP alıyorsunuz. Ve bu anlarda Şurada abi bir mağaza var. Yıldız Galerisi. Bu aldığı yıldızları, yukarıdaki ut yazan yıldızları burada harcıyorsun. Burada normal paketler var, sınırsız açabildiğimiz. Ama bir de buraya sezonluk geçtiğimizde bakın 20 gün 17 saat kalmış ve kalan paket sayısı yazıyor. Şu paketi açacağız. Ben zaten 2 tane açmıştım. Bir tane kaldı bundan açılacak. 81 plus dediğim paketler de bunlar. Diğerlerinin birçoğunu açtığım için artık kalmadı. Özellikle 60 uta aldığımdan güzel şeyler çıkmıştı. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. 81 plus'lar satılamaz ama bak bu satılabilir. O yüzden öyle bir avantajı var. Bunda genelde şanslı olmuştum. O yüzden bunu açacağız birazdan. Açmadan önce de abi şunu bir görün ya. Biraz uğraştım ama başardım. Darmian şu anda aslında geçici, çok beğenmedim. Maalesef gücüyle ilgili sıkıntılarımız var fiziki açıdan. Bremer'i koyuyorum oraya genelde arkadaşlar. Bakın şuradaki. Joao Pedro'yu aldım. Psikopat bir santrfor. İnanamazsınız arkadaşlar. Zaten Vialli'm vardı. Ansu Fati'yi de geliştirdim. Sağ tarafa da Diaby'i koydum. Roket ya. Bildiğin roket gibi kanatlar. Sağ tarafta Reece James var. Arkadaşlar solda zaten Theo bildiğiniz gibi. Varane'dan vazgeçmiyorum. Bir de Ederson'u alıp koydum. Bernardo Silva'dan memnunum. Aslında Maddison'dan da memnunum ama biraz daha fizik gücü yüksek. Aynı zamanda dribbling kabiliyeti de olan bir orta saha ekstra burayı eklemeyi düşünüyorum. Kimyada zaten full şu anda. Şu geliştirdiğim adam, önceki videoda gösterdiğim psikopat bir şey oluyor arkadaşlar. Bakın daha bitmedi. Neden bitmediğini de söyleyeceğim. Çeviklikle denge 99. Dayanıklılık 99. Gerçekten çok acayip oluyor. Arkadaşlar çünkü geliştirmelerde 100 maç yap var. 94 maç yaptım ben zaten. Adam gelişimini tamamladı. Ama o kalan 6 tane maçı zaten Squad Battle'da eksiğim var. Kalan 6 tane maçı yaptıktan sonra onu tamamlamış olacağım. Sonra bu gelişimi de al diyeceğim. Gelişimi al dediğin zaman o maçları saymıyor çünkü abi. Bitmemiş oyuncu olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi abi buradan hızı da daha yükselecek. Fiziği de daha yükselecek. Çok iyi. Biraz kimyalamak sıkıntı oluyor. Çok İngiliz koymak lazım ama müthiş bir yedek abi. Müthiş bir yedek. Evet aga. Geldik şimdi anlar paketi açacağız. Ondan sonra da gideceğiz abi. Rivals ödüllerini toplayacağız. Bakalım oradan neler çıkacak. Gel buraya. Hadi oğlum. Patlat, yapıştır bombayı be. Çılgın bir şey çıkar. Bana bir hero veya ikon açsana ya. Yoksa mı? Tutmadı. Mendy çıktı. Diğerleri nasıl? 82 Mendy gösterdiysen biraz sıkıntı var demektir. Anthony vardı. Göreve yollamıştım. Tapsoba var. Leverkusen'den.
Rafael Toloi var. Medina, Carlos Soler. Bunların hepsi tabii ki de satış listesine gidecek arkadaşlar. Şimdilik topluyorum. Çok fazla uğraşmayacağım. Ondan sonra abi ben satış listesine koyarım bunları. Bakın burada da gördüğünüz gibi o paket bitti abicim. Evet. Şimdi geldik Rivals ödüllerine aga. Abicim ben geçen sefer de aynı şeyi yaptım. En baştaki paket bir tane veriyor ama satılabilir veriyor. Açıkçası ben iki tane mega olanı istiyorum. Zaten Rivals'ta da 7 galibiyet aldığınız zaman arkadaşlar ekstradan katlanıyor ödülünüz bu arada haftalık olarak. Bak buradaki paketlerde satabiliyorsun. Buradaki paketlerde satamıyorsun. Ama psikopat oyuncu çıkma ihtimali artıyor. Açıkçası güzel oyuncular aldım. Özellikle Joao Pedro gibi, Vialli gibi. Ansu Fati'yi de güzel geliştirdik. Sağ tarafta da Diaby çok iyi. O yüzden arkadaşlar yani satılamayan da olsa seçeneğimi yükseltmek istiyorum. Burada ekstradan para veriyor. Ama arkadaşlar yani seviyem çok yüksek olmadığı için 12.500 jetona benim ihtiyacım yok yani. Diğerleri de satılamaz ayrıca. O yüzden ben bunu bombalıyorum. Hadi bakalım. Ödül yükseltmemiz var. Katlanacak bunlar. Böyle oluyor. 2 mega, 2 premium devam ediyoruz. Evet abi gördüğünüz gibi burada bunların ikisi var ve bunlar var. Şimdi açık söylemek gerekirse bunların hiçbiri satılamıyor. Aynı oyuncu da çıkabilir. O yüzden ben hadi bu defa değişiklik yapayım ya. Buradan başlayalım abi. Mega paketten başlayalım. Bende olmayan bomba bir şey ver. Sane yoktu. Bu güzel. Bu güzel bir haber. Yani Alman ve Bundesliga kullanmıyorum şu an ama Sane sağ taraftan uçar gider aga. Çok uçan giden oluyor görüyorum. Evet buradan Frank çıkmış. Kaleci. Güzel, çok güzel göreve yollarım bunu. Wilson. Bu arada benim parayla aldığım oyunculardan mesela Diaby'i parayla aldım. Reece James'i parayla aldım. Bunlar abi denk gelirse çok iyi olur. Onları satarım. Güzel. Premier Lig Teknik Direktör, sözleşmeler, tedaviler. Belhanda. Abo, gölge gelmiş ya la. Çok iyi. Gölgem bir tane vardı arkadaşlar. Harika oldu bu. Adana Demirspor arması.
Buradan da iki tane Premier Lig güzel gelmiş. Bir tek Belhanda'm var. Tamam. Belhanda'yı çözeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, Belhanda'yı 80 plus yükseltme görevine yolluyorum buradan. Hemen abi buradan da bir tane paket almış oluyoruz. En azından şu anda bu olduğu için ve 78 plus'a göre daha az oyuncu basıyoruz. O yüzden güzel abi. Ekstradan da bir paketimiz oldu. Hadi abi açmaya devam. Önce seni açacağım lan. Belhanda'yı toplayalım. Sana bir yükseldim biliyor musun? Böyle bir 84-86 arası bir şey gelecek gibi yükseldim. Atletik Bilbao. Demarcos. Bu yoktu. Şu anda en azından uğraşmayacağız. Evet. Şimdi altın nadirlerden devam edeceğim. Hadi bakalım. Gene mi? Koulibaly. Gelmişti. Bunu göreve yolladım. Aslında çok psikopat bir stoper olmasına rağmen maalesef abi doğru düzgün kimyalayamıyorum. 84'lük de olduğu için bu arkadaş gene göreve gidecektir. Pepe. Başka, başka, başka. Güzel. Güzel. Hoşuma gitti. Gene 80 plus'a basacak. Buradan bir sürü adam var ama kopya da olmadığı için bizi uğraştırmayacak. Hadi abi bir tane daha. Kopya çıkarma. Portekiz. Sol kanat. Sporting. Nuno Santos. Bu adam da yoktu. Jose Sa. Doucouré. Çok güzel. Hiç kopya çıkmadı abi. Ve şimdi son pakete geçiyoruz. Bakalım ne çıkacak. Ben de çok merak ediyorum abi. Hadi oğlum ya. Bomba bir şey ver şuradan. Daha yüksektim, daha hevesliydim bu. Yoksa mı? Evet. Bayağı kullanılan bir santrfor. 88'lik olması çok iyi. Ama acaba başka kadın oyuncu dışında erkek ne çıkartacak? En kötü ihtimalle Pop'u rahatlıkla göreve basabilirim abi. Çünkü çok yüksek overall'u. Gerard Moreno. Oyunun başlarında biraz kullanmıştım bunu. Gaya gelmiş. Frankowski. Mateus Reis.
Süslenip püslenip fotoğraf çektirmiş abla. Ndiaye! Bayağı Türkiye Ligi bayağı toplandı. Hiçbirini satmıyorum. Satılabilirler de var. Hiçbirini vermiyorum sonradan toplamak için ama abi ya şuraya şöyle ne bileyim ya bir Saliba olur. Efendime söyleyeyim Kalulu olur. Bir güzel bir şey veya bir Şampiyonlar Ligi kartı vesaire bir şeyler çıkartsaydım be abi. Bu da oldu mu şimdi? Ayıp ya. Inzaghi. Inzaghi'yi koyarım. Şu anda zaten Pioli var. Serie A ve İtalyan olarak. Onun yerine Inzaghi'yi %100 değiştiririm. Sözleşmelerimiz, tedavilerimiz. Abi buna ihtiyacım vardı ama. Vallahi yalan yok, buna ihtiyacım vardı. Bitmişti. Satın almak için bakacaktım. İyi oldu. Valencia arması. Corinthians forması. Hiç fena. Oo, çok tatlı forma bu ya. Bunu kullanabilirim. Bunu kullanabilirim. Bu arada arkadaşlar Belhanda dışında hiçbir kopya gelmemesi güzel bir şey. Ama biraz hayal kırıklığına uğradım ya. Ya şimdi gidip orada satılabileni alsam belki gene böyle leş çıkacak ki genelde öyle oluyor. Çok şanslı bir insan değilim çünkü. Ve abi abuk subuk fiyatlara satılıyor olacak. En azından popu falan aldık. Göreve möre popu aldık. <laughs> Göreve möreve basarız yani o kadını. Belki oradan bize faydası olmuş olur. Evet arkadaşlar, şu anda Sane dahil burada ilk 11'e girebilecek bir adam yok. Bu arada dün açtığım paketler bildiğin normal paketler çok daha iyiydi abi. Klaus'u çıkarttım. Bir de Cobble'ı çıkarttım yani. Gerçekten iyiydi. Bu arada Alaba'ya hastayım. Tam bir görev adamı. Yedekten abi istediğin yere sok, orta sahaya sok, stopere sok. Her yerde oynuyor ya. Her yerde oynuyor. Saka'yı sağ kanat oynatıyordum. Ama Diaby'nin daha mantıklı olduğuna karar verdim. Saka'nın bu normal kartı arkadaşlar gerçekten görüldüğü kadar oynamıyor. Mesela Marcos Llorente var. Çok meşhur biliyorsunuz oyunda. O adam da haddinden fazla oynuyor. Ama Saka'nın bu normal kartı, Şampiyonlar Ligi kartından bahsetmiyorum. Çok memnun kalmadım ve şu an Diaby ile orada vallahi uçuştayız abi. Yemin ediyorum hava yolları iyi uçuşlar diler. Bu tarzlarda devam için alt taraftaki kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.